Bizim Okul sunar.
Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde fiilde çatı konusunda sorular çözeceğiz. Numaralanmış cümlelerden hangi ikisi özne yüklem ilişkisi bakımından özdeştir? Özdeş aynı demek. Birinci cümlede buna benzer bir kaza daha önce yaşanmadı. Peki kimin yaşadığı belli mi? Hayır, yaşayan belli değil, edilgen. İki, atılan topu yakalamak için koştu. Koşan belli mi? Evet, o koştu, etken. Üç, kelebekler çiçekten çiçeğe uçuşuyor. Peki uçuşanlar belli mi? Evet, kelebekler etken. Dört, eşyalar yukarı depoya taşındı. Peki taşıyanlar belli mi? Taşıma işini yapanlar belli değil, edilgen. Şıklara bakalım. bir ve üç. bir edilgen, üç etken. Cevap A değil. B şıkkına bakalım. bir ve dört. bir edilgen, dört edilgen olabilir. C şıkkı üç ve dört. üç etken, dört edilgen değil. D şıkkı iki ve dört. iki etken, dört edilgen, bu da değil. Aradığımız cevap B şıkkı arkadaşlar. Aşağıdaki dizelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Ee, arkadaşlar yüklem olan sözcük eğer fiil değilse çatı özelliği aranmaz o cümlede. A şıkkına bakalım. Seyrediyor yüklem. E, devrik bir cümle. Seyrediyor ruhum karanlıkları. Seyrediyor yüklem, seyretmek fiildir. Çatı özelliği aranır. B şıkkında arkadaşlar eteklerindeyiz koca bir dağın. Bu da devrik bir cümle. Bu aslında şöyleymiş. Koca bir dağın eteklerindeyiz. Bir tamlamadır. Tamlamada tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiştir. Hepsi birden yüklemdir. Bu bir isim tamlamasıdır. Bunda çatı özelliği aranmaz. C şıkkına bakalım. Başlıyor serüvenlerin en korkuncu. Evet, bu da devrik bir cümle. Başlıyor yüklem. Başlamak fiildir. Bunda aranır çatı özelliği. D şıkkına bakalım. Koşun sonsuzluğun manzarasına. Bu da devrik bir cümle. Koşun yüklemdir ve fiildir. Bunda da çatı özelliği aranır. Doğru cevap B şıkkıdır. İsim soylu sözcükler yüklem olduğunda çatı özelliği aranmaz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde eylem geçişli olduğu halde nesne almamıştır? Buna konuyu anlatırken bir önceki derste değinmiştik arkadaşlar. Ee, bazen fiiller geçişli olduğu halde cümlede ne olmaz? Nesne olmayabilir. Bizden de bunu bulmamızı istiyor. A şıkkına bakalım. Önümüzdeki haftaya kadar bekleyeceğiz. Beklemek yüklem arkadaşlar. Peki kim bekleyecek? Biz. Ee, bakalım geçişli mi? Ee, Onu bekle. Peki be- geçişli bir fiildir. Ama bakıyoruz e, E, ne kadar bekle? Önümüzdeki haftaya kadar zarf tümleci. E, burada arkadaşlar e, ne yok? E, nesne yok. E, yüklem bekle, onu bekle. Geçişli olduğu halde cümlede nesne yoktur arkadaşlar. B şıkkına bakalım. E, hediye etmiş yüklem. Arkadaşlar kim hediye etmiş? O. Neyi hediye etmiş? Dolma kalemi belirtili nesne. Kime hediye etmiş? Kardeşine. Dolaylı tümleç. Bakın arkadaşlar, hediye etmek. Onu hediye et. Geçişli bir fiildir. Hediye etmek, onu hediye et oluyor. Zaten cümlede belirtili nesne de var. Cevap B değil. C şıkkına bakalım. Büyük babam her akşam erkenden uyur. Büyük babam her akşam erkenden uyur. Uyur e, fiildir, yüklemdir arkadaşlar. E, bu zaten geçişsiz bir fiil. Onu uyu olmuyor. Kim uyur? Büyük babam e, özne. Ne zaman uyur? Her akşam zarf tümleci. Nasıl uyur? Erkenden uyur. Bu da zarf tümlecidir. Uyu, onu uyu olmuyor. Başına onu getirdik fiilin olmuyor. Zaten geçişsiz bir fiildir. Bunu da geçiyoruz. Kütüphaneden aldığım kitabı iki günde bitirdim. Kütüphaneden aldığım kitabı iki günde bitirdim. Bitirdim. E, yüklem. Kim bitirdi? Ben. E, bitir fiili geçişli mi bakalım. Onu bitir. Bitir fiilin önüne onu sözcüğünü getirdik. Onu bitir anlamlı oluyor. Geçişli bir fiil. Bakalım cümlede e, nesne var mı? Neyi bitir? Kütüphaneden aldığım kitabı. Evet. Belirtili nesne var. Ne zaman bitir? İki günde. Bu da zarf tümleci arkadaşlar. D şıkkı geçişli bir fiildir bitirmek ve zaten cümlede belirtili nesne var. Soruda bizden diyordu ki geçişli olduğu halde cümlede nesne olmasın. Aradığımız cevap A şıkkıdır. Çünkü A şıkkında beklemek geçişli olduğu halde cümlede nesne yoktur arkadaşlar. Numaralanmış atasözlerinden hangilerinin yüklemi edilgen çatılıdır? Edilgen olması için e, fiilin arkadaşlar ya fiilde bildiren işin kim tarafından yapıldığı bilinmemesi gerekiyor. Dilenci bir olsa şekerle beslenir. Peki beslenir. Besleme işini kim yapar? Belli değil, edilgen. Gülü seven dikenine katlanır. Kim katlanır? Gülü seven etkendir arkadaşlar. Çünkü katlanma işini yapan belli. Kim? E, gülü seven.
Kedinin boynuna ciğer asılmaz. Peki asma işini kim yapar? Belli değil, edilgen. Denize düşen yılana sarılır. Kim sarılır? Denize düşen, bu da etkendir arkadaşlar. Ee, hangilerinin yüklemi edilgendir? Bakıyoruz. Birinci cümleyle üçüncü cümleyi edilgendir. Aradığımız cevap A şıkkıdır arkadaşlar. Hasta sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisinde sözde özne olarak kullanılmıştır? Sözde özne demek e, arkadaşlar cümlenin e, fiil olan yükleminin e, edilgen olması gerekiyor. Yani işi kim tarafından yapıldığı belli olmayacak. A şıkkına bakalım. Hasta güçlükle sedyeye taşındı. Taşıma işini kim yapmış arkadaşlar? Belli mi? Hayır. Edilgendir arkadaşlar. Taşıma işini yapan belli değildir. Edilgendir. B şıkkı hasta ağrılarından şikayetçiydi. Bakın şikayetçi yüklem e, isim soylu şikayetçi olmuyor. Çatı özelliği aranmaz. Hasta etrafına bakındı. Bakınan kim? Hasta. Bu etkendir arkadaşlar. Bakınma işini yapan belli. Hasta hemşireden su istedi. İsteyen kim? Hasta. Bu da etkendir arkadaşlar. E, o zaman sözde özne olan hangisidir? Edilgen olandır. Yani A şıkkıdır arkadaşlar. Hasta sözde öznedir. Cevap A. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin yüklemi etken çatılı değildir? Etken çatılı demek yüklemde belirtilen işi yapan belli demektir. Üzüm üzüme baka baka kararır. Arkadaşlar kararır yüklem kim kararır? Ee, üzüm kararır arkadaşlar. Belli. Kimin karardığı belli. Etkendir. Her koyun kendi bacağından asılır. Asılır fiil. Peki asma işini kim yapar? Asma işini yapan belli değil. Kim asar koyunu bacağından? Belli değil. Edilgen. C. Rüzgar eken fırtına biçer. Biçer yüklem. Kim biçer? Rüzgar eken etkendir arkadaşlar. Biçme işini yapan bellidir. Etkendir. D şıkkına bakalım. Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Peki kim döner? Yanlış hesap. Bu da etken. Aradığımız cevap B şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi çatısı yönünden diğerlerinden farklıdır? A. Geziye beni de götüreceklermiş. E, peki götürecekmiş yüklem kim götürecekmiş? Onlar. Etkendir arkadaşlar. E, aynı zamanda bakalım. E, onu götür. Onu götür geçişlidir. Aynı zamanda geçişlidir arkadaşlar. Etken ve geçişlidir. B şıkkına bakalım. E, ziyarete gideceğim kim? Ben.
Etkendir arkadaşlar. Onu ziyarete git arkadaşlar. Geçişlidir. Onu ziyarete git oluyor. C şıkkı son zamanlarda derslerine çok aksatıyor. Aksatıyor yüklem kim? O. Etkendir. Neyi? Derslerini, evet, o da geçişli, hem geçişli hem etkendir. D şıkkı bütün hayatı boyunca yalnız kaldı. Kaldı. Kim kaldı? O etkendir. Onu kal olmuyor. Geçişsizdir arkadaşlar. Bakın çatısı yönünden dediğine göre önce etken mi edilgen mi ona baktık. Her şık, tüm şıklar etken olduğu için sonra neyini kontrol ettik? Ee, geçişli mi geçişsiz mi onu kontrol ettik. O, o zaman şunu gördük ki A, B, C şıkkı geçişli ama D şıkkı geçişsizdir. Aradığımız cevap D şıkkıdır arkadaşlar. Nesne alabilen fiillere geçişli, nesne alamayan fiillere ise geçişsiz fiil denir. Yukarıdaki açıklamaya göre nesne yüklem ilişkisi bakımından hangisi farklıdır? Nesne yüklem ilişkisi yani geçişli mi geçişsiz mi? Ona bakacağız. A şıkkı konuyu çok iyi öğrendi. Öğrendi. Evet. Neyi? Konuyu arkadaşlar geçişli, onu öğren oluyor. B. Fırtınada gemi karaya oturdu. Oturdu. Onu otur olmuyor. Geçişsiz. C şıkkı çocuk sokaklarda simit satıyor. Onu sat. Geçişli oluyor. D şıkkı gözleri artık beni görmüyor. Görmüyor yüklem kimi? Onu. Kimi görmüyor? Beni. Ee, arkadaşlar onu gör oluyor. Geçişli fiil. Cevap B şıkkıdır. Çünkü geçişsiz fiili bulmamız gerekiyor arkadaşlar. O evini her zaman temiz ve düzenli tutuyor. Aşağıdakilerden hangisi çatı bakımından bu cümleye benzerlik göstermemektedir? Arkadaşlar kontrol edelim örnek cümleyi. E, tutuyor. E, kim tutuyor? O etkendir arkadaşlar. Peki neyi tutuyor? E, evini. Nesne de alabilmiş. Hem etken hem geçişli. A şıkkına bakalım. Bu derste not tutmak zorunludur. Zorunludur. Yüklem arkadaşlar. Yükleme isim soylu olduğu için e, çatı özelliği aranmaz. B şıkkına bakalım. Giderken montunu sınıfta unutma. Unutma yüklem. E, kim sen? Etkendir. Neyi unutma? Onu unutma. Hem etken e, hem de geçişli arkadaşlar. E, bakalım. C şıkkı. Tarih bunu mutlaka kaydedecektir. Kaydedecektir yüklem. Kim? Tarih etken. Arkadaşlar neyi? Onu kaydedecektir. Hem etken hem de geçişli arkadaşlar.
Hem etken hem geçişli. Her şeyi silip süpürüp gitmişler. Gitmişler. Yüklem kim gitmiş? Onlar etken. Neyi? Her şeyi. Hem etken hem de geçişli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, örnek cümle de hem etken hem geçişliydi. E, B, C, D şıkkı da hem etken hem geçişli. A şıkkında ise yüklem isim olduğu için nedir arkadaşlar? Çatı özelliği aranmaz. Aradığımız cevap A şıkkıdır. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde özne yaptığı eylemden etkilenmiştir? Yani dönüşlü demektir arkadaşlar. Dönüşlü olması için önce etken olacak, sonra L ya da N ünsüzünü alacak. Bu iş benim elimi kolumu bağladı. Benim elimi kolumu bağladı yüklem. Ee, arkadaşlar bağlayan kim? Bu iş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi etkendir. Ee, yaptığı işten etkileniyor mu? Hayır. Arkadaşlar çünkü etken olduğu anda bir de ne olması lazımdı? N ya da L ünsüzünü alması lazımdı. B şıkkına bakalım. Oturma odasını eşim düzenledi. Peki düzenleme işini kim yapmış? Eşim etkendir. Peki yaptığı işten kendisi mi etkileniyor? Hayır. Yaptığı temizleme, düzenleme işinden oturma odası etkileniyor. Dönüşlü değil. Dönüşlü olması için yapılan işten, özne yaptığı işten kendisinin etkilenmesi lazımdı. C şıkkına bakalım. Ayşe Arzu'yu görünce sevindi. Sevinen kim? Ayşe. Peki bu sevinme işinden kendisi etkilenmiş mi? Evet. Sevinme işini yapmış. Kendisi de bu işten etkilenmiş. Hem etken hem dönüşlü. Cevap C olabilir. D şıkkına bakalım. Öğretmen meseleyi yeterince açıkladı. Açıklayan kim? Öğretmen. Bu açıklama işinden kendisi etkilendi mi? Hayır. Karşıdaki çocuklar bundan etkilendiler arkadaşlar. Cevap C şıkkıdır. Çünkü özne yaptığı işten etkileniyor. Aşağıdakilerin hangisinde yükleme oluşturan eylemde karşılıklı yapma anlamı yoktur? Yani işteş olacak eylem, birden fazla kişi yapmış olacak eylemi bir de karşılıklı yapmış olacak. A şıkkı Ayşegül ara sıra nişanlısıyla dövüşür. Dövüşme işini birden fazla kişi yapıyor. Evet, işteş karşılıklı mı yapıyor? Evet, karşılıklı yapıyor. Ee, bu değil cevap. B şıkkına bakalım arkadaşlar. İki arkadaş yıllarca yazıştılar. Yazışma işi birden fazla kişi tarafından yapılmış. Karşılıklı mı yapılmış? Evet, karşılıklı yapılmış. İki dost gecenin karanlığına karıştılar. Karışma işi birden fazla kişi tarafından mı yapılmış? Evet. Birlikte mi yapılmış? Evet, birlikte yapılmış. Karşılıklı değil, birlikte yapılmış. Konuşunca barıştılar. Evet, barıştılar. Birden fazla kişi tarafından yapılmış barışma işi. Karşılıklı mı yapılmış? Evet, karşılıklı barışmışlar. Cevap C şıkkıdır arkadaşlar.
Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde eylem nesne alabildiği halde cümlede nesne kullanılmamıştır? Buna benzer bir soru çözmüştük az önce. Arkadaşlar A şıkkına bakalım. Ömer bu haksızlığa çok üzüldü. Üzülen kim? Ömer etkendir arkadaşlar. Peki e, üzül, onu üzül. Bu geçişli bir eylem değildir arkadaşlar. O zaman bu değil cevap. Çünkü bizim aradığımız cevap e, fiilin geçişli olması lazım ve e, aynı zamanda cümlede nesne olmaması lazım. B şıkkına bakalım. Melih yapmacık hareketleriyle kandırdı. Kandırdı. Yüklem kim kandırdı? Melih. Etken. Peki kimi kandırdı? Onu kandırdı. Geçişli arkadaşlar. Bu geçişli bir fiil ama geçişli olduğu halde bu cümlede nesne var mı? Kandıran kim? Melih. Özne. Nasıl kandırdı? Yapmacık hareketleriyle zarf tümleci. B şıkkındaki kandırma eylemi geçişlidir ama bu cümlede nesne yoktur arkadaşlar. Aradığımız cevap B olabilir. C şıkkı çocuk selamsız sabahsız masaya oturdu. Oturdu yüklem. Kim oturdu? Çocuk etken. Onu otur. Olmuyor. Geçişsiz bir eylemdir. D şıkkına bakalım. Yatağına uzanıp hemen uyudu. Uyudu eylem. Onu uyu. Anlamsız oluyor. Bu da geçişsizdir. Arkadaşlar A şıkkı geçişsizdir. C şıkkı geçişsizdir. D şıkkı geçişsizdir. Çünkü bu eylemlerin başına onu getirdiğimizde anlamsız oluyor. B şıkkında ise onu kandır geçişli ol- olabiliyor ama cümlede nesne olan bir öge yok arkadaşlar. Cevap B şıkkı. Yukarıdaki tanıma uygun bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde yoktur? Nesne almamış bir fiilin R T tır ekleriyle nesne alır hale getirilmesine oldurgan fiil denir. Arkadaşlar biz ne bulacağız? Oldurgan fiil olmayan şıkkı bulacağız. A. Her akşam kardeşini ağlatır. Ağlamak fiili bakın arkadaşlar. Onu ağla. Geçişsizmiş. T ekini almış. Onu ağlat. Geçişli hale gelmiş e, ve oldurgan olmuş. Biz oldurgan olmayan şıkkı bulacağız. Kapıyı ona ben açtırdım. Onu aç. Geçişliymiş. Tır ekini almış. Geçişlilik derecesi artmış. Ettirgen olmuş bu yüzden. Hepimizi çok güldürdü. Onu gül. Olmuyor. Dür ekini alınca geçişli hale gelmiş. Onu güldür oluyor. Evet, bu oldurgandır. D şıkkına bakalım. Çiçeği iki günde soldurdu. Onu sol. Geçişsiz arkadaşlar. Onu soldur. Evet, geçişsizken dur ekini almış, geçişli hale gelmiş. Yani oldurgan olmuş. Biz neyi bulacaktık? Oldurgan olmayan şıkkı bulacaktık. Yani B şıkkı.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi geçişsiz bir fiildir? Geçişsiz olması için e, yüklem neyi, kimi sorulana cevap vermemeli. Yemek salonundan birlikte yemek yedi. Onu ye. Anlamlı mı? Evet, anlamlı, geçişli. B şıkkı çocukların dikkatini en çok ampuller çekti. Çekti. Onu çek. Anlamlı mı? Evet, geçişli. Türkçe bilinmeyenlere Türkçe dersi, Türkçe bilmeyenlere Türkçe dersi verdi. Onu ver. Anlamlı mı? Evet, geçişli, anlamlı. Çocuklar dün iki kez trene bindi. Bindi. Onu bin. Oluyor mu? Anlamsız oluyor. Hayır. Onu bin. Oluyor mu? Hayır, anlamsız olmuyor. Olmadığı için de hmm, geçişsizdir. Aradığımız cevap D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi nesnesine göre farklıdır? Nesnesine göre farklı dediğine göre önce geçişli mi geçişsiz mi ona bakacağız. Ee, eğer cevaba ulaşamıyorsak o zaman e, oldurgan, ettirgen olma durumlarına bakacağız. Çocuklar önümden geçti. Onu geç. Anlamlı mı? Ee, hayır, anlamsız. O yüzden geçişsiz. Araba bisikleti geçti. Onu geç. Neyi geç? Bisikleti. Evet, geçişli. Yolculuk uzun sürdü. Onu sür. Oluyor mu? Hayır, geçişsiz. Ahmet yatağına uzandı. Onu uzan. Oluyor mu? Hayır, olmuyor. Geçişsiz. Aradığımız cevap arkadaşlar B şıkkı.
Bizim Okul sundu.